A K P'nin eyalet yasasına Antalya'dan tepki geldi. Antalya'nın Manavgat ilçesine bağlı Uzunlar Köyü sakinleri eyalet yasası hakkındaki tepkilerini ulusal kanala anlattı.
Ben istemiyorum. Köyüm köy olarak kalsın. Ee, ne kadar bilinmese de köylü efendiliğini toplum bilmese de ben her zaman kendimi efendi olarak tanımlıyorum.
Neden istemiyorsunuz?
Ya biz zaten zar zor geçinen bir vatandaşız. Öyle çok vergiye dayanacak gücümüz yok bizim. Üç tane çocuk gönderiyorum okula ben.
Zaten zeytin de para etmiyor diyorsunuz.
Hiçbir şeyimiz para etmiyor. Zeytin, portakalı para etmedi, köylünün narı para etmedi. Biz karpuz ektik, biz her şeyimiz zarar ettik. Biz her şeyden zarar ettik bu sene.
Olduğunda her gün bir yasa değiştirirler. Biz her değişen yasadan zarar ederiz. Hiçbir karımız yok çocuğum. Kuzum şehirde oturan toklar oturur kuzum. Köylüler şu ormanda karnını doyuracağım diye uğraşır. Hı. Köylü olmasa, çiftçi olmasa millet aç. Ama bunu devlet bilmiyor. Bilirse de bilmezden geliyor.
Mahalle olmasın da istemen. Bizim zaten kuzum neden isteyen? Yarın iki mal bakacak herkes. O mala bakamayacak. Köyde mal bakılmaz olmaz, tavuk bakılmaz olmaz. Köylü neyle geçiniyor?
Mahalle dönüştü mü köy aç kalır. Başka hiçbir çare yok. Vergiler binecek, geçiler, inekler gidecek. Ümmet olacağız o zaman. Ama ben bunu kabul etmiyorum. Eden eder.
Şehirleş, köyleri şehirleştireceklermiş, belediyeye bağlayacaklarmış. Bizim sorunumuz o değil. Sorun bizde üretim sıkıntısı. Pahalılıktan bir şey üretemiyoruz. Ürettiğimizi para ettiremiyoruz. Değerlendiremiyoruz. Köylü aç. Şehirleşmişsin neye yarar?